Merhaba, ben Eylül. Doğadan Sanata projesine katıldığım için gurur duyuyorum. Çevreme bakış açım değişti. Atıkları artık çöp olarak görmüyorum. Her şey bir şekilde geri dönüştürülebilir. Okula gelmek daha heyecan verici oldu. Böyle projelerin devamının gelmesini çok istiyorum.
Merhabalar, ben Büşra. Kızımın okula uyumunu ve özgüvenini arttıran bir proje oldu. Etkinlikleri yaparken çok istekli ve çok heyecanlıydı. Bu proje sayesinde atıkları artık sınıflandırabiliyor. Geri dönüşümün ekonomiye katkısını da öğrenmiş oldu bu sayede kızım. Teknolojiye karşı ilgisi arttı. Ödevlerinde web 2 uygulama araçlarını kullanmaya başladı.
Bu projeye katıldığımız için çok mutluyuz. Teşekkür ederiz.